Merhabalar benim güzel ailem, aleme yeni katılanlar. Hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İyilik, güzellik, sağlık üzerinizde olsun. Hepinize ailem olduğunuz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de kahvemi sizler adına içip sizler adına güzel niyetlerde, dileklerde bulundum. Hadi o zaman sizler de kalbinizden geçen isteklerinizde, dileklerinizde bulunun. Pozitif enerjilerinizi gönderin. Bakalım fincanım bugün bizler için neler söyleyecek? Hep beraber dinleyelim. Arkadaşlar, bugünün önemiyle ilgili videonun sonunda bir konuşma yapacağım. Nacizane bildiklerimi size aktaracağım. Bununla birlikte emeklerimin karşılığı olarak YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenip yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim. Hacerle Tarot kanalımda genel tarot açılımları yapıyorum. Bununla birlikte arkadaşlar çok fazla yorum geliyordu, çok fazla mesaj geliyordu. Antik tarot kartlarının anlamı, işte tarot kartlarına neler sorulur gibi soruları yanıtlayacağım bir video çekeceğim. Açıklama bölümüne linki bırakacağım, oradan ulaşabilirsiniz. Hadi o zaman geçelim fincanımıza. Evet. Fincanımızın dışında ummadığımız bir şekilde bize haber var. Hem de aslında bu haberin gelmesini bir yanımız beklerken diğer yanımız da hani olmaz gibisinden bakıyor. Lakin o haber ummadığım bir zamanda gelecek. Evet. Dışarıya karşı negatif enerjini belli etmemek elinde değil. Çünkü sürekli insanlara güler yüzlü davranıp, iyi davranıp, hiçbir şey yokmuş gibi davranmak seni yormuş. O yüzden fark edilir derecede bazı hareketlerin artık ortaya çıkmaya başlamış. Bir yolun var. Hanenin dışına doğru. Bu yola öyle ya da böyle çıkma girişiminde bulunacaksın. Evet, biraz geç olabilir ya da umduğun zamanda olmayabilir ama bu yolu gerçekleştireceksin. Hadi o zaman geçelim fincanımızın içine. Aklından geçen her ne varsa bugün zaten olumlu düşün, iyi düşün, iyi olanı al, güzel olanı al. Dileğin umduğundan daha kısa bir zaman diliminde gerçekleşecek. Evet, tekrardan söylüyorum, dışarıya doğru bir yolun mevcut. Gördüğünüz üzere akıp gitti. Şimdi fincanımızın içine geçelim. Karamsarlığın artık tamam, insanlar karamsar olabilir, bazı konularda çıkmaza girebilir. Ama sen artık yeter demişsin. Tamam, hayatta yaşadığın sıkıntılar üstüne üstüne gelmiş, haksızlıklar birçok şekilde çıkmaz. Hani bunlar seni yeteri kadar yormuş, olumsuz düşünmeye itmiş ama artık ferahlayacağın seviyeler mevcut.
Aşama aşama gitmek tam da sana göre. Çünkü zamanında ne kadar bir şeyleri hızlı, çabuk, işte elinden geldiğince çabalayıp yapmaya çalıştıysan geri tepmiş. Artık daha deneyimli, artık daha sabırlısın bazı konularda. Ona göre gerçekleştireceğin hayatında, aklında olaylar mevcut. Şimdi bir nasibim var, bir devem var. Deve para demektir. Ben para olarak yorumluyorum. Parasal konularda artık gitgide geriye gitmeyi durduruyorsun. İyi, güzel, bereketli bir sürece gireceksin. Çünkü devenin üstünde mal, mülk, para anlamında kısmetin, nasibin var. Bir kişiyle konuştuktan sonra parasal mevzularda sana yardımcı olabilecek birisinden bahsediyorum. Konuştuktan sonra zaten o devenin yolu açılıyor. İnişlerini çıkışlarını artık kenara bırakacağın bir süreçtesin. Bunu bilmelisin. Aklında bir olay var. Bu olayda aslında net gibi gözükebilirsin. Bazen kendine bile kaçamak cevaplar veriyorsun. Ama hani bir gelgitlerin, ince bir kararsızlığın söz konusu. Bu kararsızlığı netleştirmek istiyorsun çünkü artık kafana hükmedemiyorsun. Olur olmadık şeyleri düşünüyorsun. Geçmişte sana yapılan, söylenen, belki de 3-5 yıl önce herhangi bir kişi canını sıkan, seni üzen birinin söylediği kelime dönüp dolaşıp senin bugününü ziyan edebiliyor. Seni bugün de üzebiliyor. O yüzden bunları atmaya çalıştıkça sanki üstüne bir örümcek ağı gibi yapışıp kalmış bazı olaylar. Ufak tefek yılanlarım var. Ben küçük yılanları para olarak yorumluyorum. Paraların nasıl biliyor musun? Maddi olarak bir gel git, sürekli bir akış olacak ilerleyen günlerde. Gözyaşlarım var. Neden? Bunaldığın için, daraldığın için artık bir şekilde bu negatif enerjini atman gerekiyor. Sen de birilerine zarar verip laf söyleyip ya da tartışmaya girmemek için kendinden çıkarıyorsun acını. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorsan ilk önce karamsarlığını kenara atman gerekiyor. Gerçekten için bir curcuna şekli. Neyi ne zaman düşündüğün belli değil. Kalabalıklar içinde yapayalnız, yalnızlığın içinde o kalabalıklarda boğulabiliyorsun. Elini tutmak istediğin birisi var. İlk aklına gelen, kalbinden geçen kişi olarak düşünebilirsin. Onun elini o karamsarlıkta, o sıkıntıda, o bunalımlı süreçlerde tutmaya çalışıyorsun ama şunu da teyit ediyorsun. Benim elimi ben gibi tutuyor mu? Bana benim gibi yardımcı olacak mı diye düşünmeden de edemiyorsun. Sana mahcup birisi var. İsminin içinde küçük E harfini şurada çok belirgin çıkmış. İsminde E harfi olan birisi sana karşı yaptığı hatadan ötürü mahcup. Sen zaten yapılanlardan ötürü gerçi özürü de istemiyorsun. Sebebi şu: keşke kırıldığım gibi özür dileyince de o parçalarım toplansa diye düşünüyorsun. Haklısın da ama o yani telafi etme, bir şekilde özür dileme girişiminde bulunacak birisi söz konusu.
Arkanı dönüp de uzun uzadıya güvenebileceğin ya da içini dökebileceğin bu aralar hiç kimseyi bulamıyorsun. İlerleyen zamanlarda artık hayatına yeni arkadaşlıklar, yeni çevre edinebilirsin. Çünkü karamsarlıktan artık kenara doğru çıkma vakti. Bereketli, mutlu, huzurlu bir sürece gireceğini bilmelisin. Bu aralar gerçekten inanmaya, konuşmaya, bir şeyleri artık çözüme ulaştırmaya ihtiyacım var. Hani derler ya, hayatımda bir güzellik olsun, bir mucize olsun. İşte ona ihtiyacım var. Ama senin istemen de tabii ki çabalamanda bunun etkileri var. Elimden hiçbir şey gelmiyor diye bir şeyleri bırakmamalısın. Bazen sen sadece konuşursun. Evren, dünya bir şekilde hareket edip hayatı yaşar. Zaman senin için çok önemli. Yeteri kadar zaman kaybına uğramışsın. Artık zaman kaybetmek istemiyorsun. Zamana bıraktıklarını yerinde bulamamışsın. Üstünden o kadar çok olay geçmiş ki bazı şeylerin artık hani sen hayatın için geri dönüp keşke elimde olsa da düzeltebilsem, kendinle ilgili bu arada dediğin olaylar mevcut. Uzun uzadıya yatan birisi var. Geçmişte birini kaybetmiş olabilirsin. Onun acısını yaşıyor ya da kendini bitkin, yorgun hissedebilirsin. Bazen evet iyi açıdan düşünüp ölüm başlangıç diyebiliriz ama ateş düştüğü yeri yakar. Acın, geçmişte birini kaybettin. Aynı zamanda bu arkadaşlar şöyle diyeyim, mecazi anlamda da olabilir. Hayatında bir şeyleri bitirip sonlandırdığın, gömdüğün kişi olarak da düşünebilir. Hangi açıdan hissetmek, düşünmek istiyorsan o açıdan bakmalısın. Artık onun acısını ama sürekli yaşıyorsun. Ya birisini ya mecazen gerçekte kaybetmişsin ya da mecazen birini kaybetmişsin. Sen her ne olursa olsun bir şeyleri sonlandırıp tekrardan hayatına yön verecek karakterdesin. Güçlü bir yapın var, sevecensin. Ara ara kendinle, çevrenle istemsiz olarak inatlaşıyorsun. Pes etmek sana göre değil. Evet, bu aralar canın hiçbir şey istemeyip yani yorgun, bitkin olabilirsin ama gücünü toparladığında tekrardan ayağa kalkıp bir şeyleri halledecek karakterdesin. Sen de bunun farkındasın. Bir telefon görüşmesi görüyorum. Hararetli bir konuşma. Artık içinde dolan sevdiğin birisi uzaktaysa onunla konuşup dertleştiğin bir süreç olarak düşünebilirsin. İş, kariyer olarak hiç kimseye bırakma. Çok güzel bir söz var. El, elin eşeğini türkü çığırarak ararmış. Yani demek istiyor ki birisi birilerinin işini umursamadan yapar. Benim sana demek istediğim, bir iş için koşuşturacaksan kalk, elinden geldiğince kendini çabala. En azından ben çabaladım, elimden bu kadarı geliyor diyebilirsin. Ama başkalarından haber beklemek seni yoruyor. Evet, geçelim tabağımıza.
Bakalım tabağımızda neler var. Bazen umutsuzluğun sürekli gün yüzüne çıkıyor. Dileğini nasıl biliyor musun, isteğini bir istiyorsun, bir istemiyorsun. Yani bu dilek olmuyorsa sen geride bırakıyorsundur. Çabalarsan elinden hiçbir şey kaçmaz senin. Şimdi gelelim, bir saniyenizi alacağım hemen. Bir su içeyim arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şimdi hemen burada göstereyim. Çok da net çıkmış. Hemen kaybolmadan. 9 rakamını görüyorsun tabağın tam ortasında. 9'lu bir vakitte hayatındaki bu curcunalar artık iyileşme yoluna girecek. Bak, iyileşme yoluna. 9'lu vakitte tak diye hayatın düzlüğe çıkmayacak ama iyileşme yoluna girecek. Çekilmeyen, sevilmeyen bir insansın. İyi olduğun için sürekli ayağına senin işte gitmemen için ya da bir şeyleri yapmaman için engeller koymuşlar. Hayatını sürekli durdurmuşlar. O yüzden bazen hırslanıyorsun. Keşke onu dinlemeseydim dediğin ya da sevdiklerine karşı cevap verememen seni kızdırıyor. Hayır, kızdırmasın, seni hiçbir şekilde üzmesin. Çünkü yapmak istediklerini er ya da geç hayatına dökeceksin. Evet, geç kalmış olarak kendini yorumlayabilirsin ama hiçbir şey için geç olduğunu düşünmüyorum. Seni sevgi olarak değil de hayatında ya da almaya çalıştığın kişi olabilir, aklındaki kişi olabilir. Bazen sevgini değil de seni arzulama gibi duygularını çıkar doğrultusunda kullanabilir. Buna dikkat etmelisin. Çünkü sevgisi olup olmadığını anlamak istiyorsan bence sen ne yapman gerektiğini biliyorsun. Çünkü çıkarcı bir insan gördüm. O biraz seni çıkmaza sürüklemiş, uçurumun kenarına götürmüş. Evet, dileğin sürekli bir ilerleme söz konusu. Çünkü gözyaşlarıyla istiyorsun. Ferahlayacağını bilmelisin. Biraz önce bir adım atacaksın ama kimseye güvenmeden atmak istiyorsun o adımı. Sürekli hayatında bir şeyler birbirine bağlı. Bugün mutsuzken 5 dakika sonra, hani gün boyu mutsuz olabiliyorsun. 5 dakika sonra gülemiyorsun. Ruh halini değiştirmek kolay olmuyor. Senin bir mükafatın var. İki kişi eğer gerçekten güvenip inanırsan sana bir yol gösterecekler. Sana bir destek, yardımcı olacaklar.
Bir konuda çözüme ulaşacaksın. Zaten seni destekleyen bu iki kişi yani sevgi olarak bağın olan insanlardan bahsediyorum. Ve ardından minik bir haberim var. Sorumlulukların birden artabilir ama bu seni daha güçlü kılacak, bilmelisin. Evet arkadaşlar, bugünlük genel kahve falım bu kadardı. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi sizlere nacizane bir şey söyleyeceğim. Evet, videolarımın sonunda sizlerle sohbet etmek, konuşmak bana iyi geliyor. Umarım sizlere de iyi geliyordur. Eğer ki bir konu hakkında konuşmak istersek hep beraber çok da güzel olabilir. Sizler de isterseniz yorumlarda bildirebilirsiniz. Instagram'dan mesaj da atabilirsiniz. Duygularınızı, düşüncelerinizi, hangi konu hakkında ne şekilde konuşmak isterseniz elimden geldiğince bildiğim şeyleri size aktarmaya isterim. Şimdi gelelim arkadaşlar bugünün önemine. 02.02.2022. Şimdi biz genel olarak evren olarak sayıların kombinasyonuna inanıp iyi bir şeyler olacağını, mucizeler olacağını, güzel şeyler olacağına inanıyoruz. İnanan insanlar da var, inanmayanlar da saygı duymak lazım. Her açıdan da söyleyeceğim. Bu kombinasyonlara 11, 12, 2013 olarak da insanlar bir şeylerin, yani sayı kombinasyonu gelişi, sayıların birbirini tekrar etmesiyle beraber İnananlar da var. Evet, inanmak gerekiyor mu? Bu enerjiye inanmak gerekiyor. Belki de biz olumlu düşündüğümüz için hayatımıza olumlu şeyleri çekiyoruz. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Lakin bir de şöyle bir güzelliği var. Aslında bugün yani 02.02.2022 arkadaşlar 3 ayların başlangıcı. Yani dini olarak baktığımızda 3 Şubat'ta yarın Regaib Kandili. Bu arada kandiliniz mübarek olsun. Aslında kandil bizim için bolluk, bereketlik, birçok konuda yolumuzun, bahtımızın açılacağını da bildirir. Tabii ki sayı kombinasyonunu düşündükten sonra dini olarak da düşünüp bolluğun, bereketin, iyiliğin, güzelliğin olacağını düşünmemiz lazım. Zaten bu şekilde dini olarak da yorumlanabilir. Kalbinizi ferah tutun. Bir gün değil her gün dua edin. Bir gün değil her gün olumlu düşünün. Evet, insanların hayatımızdaki olumsuzluklarından bugün bahsetmek istiyorum sizler için. Ben bir şey yapacağımda örnek veriyorum, bu gülü alacağım. 40 kişi konuşur arkadaşlar. Bilemezsiniz. Belki konuşan kişi gülü istiyor. Belki konuşan kişi gülde bir kötülük olduğunu düşünüyor. Belki konuşan kişi bu gülü benim açımdan istemiyor. Yani beni düşünüyor.
İnsanların bana söylediklerini hiçbir zaman anlayamayabiliriz ya da kötü düşünebiliriz. Ama sen ne olursa olsun aklında bu gülü tekrardan hayata döndürüp ekmek, yeniden tohumlarını elde etmek istiyorsan çabalamayı bırakmamalısın. Çünkü sen onlar değilsin. Onların yorumlarını dinleyebilirsin ama hayatını etkilemesine izin vermemelisin. Bugün sana başarı konusunda hiç herkes toplansın yapamazsın, yapamazsın dediğinde zaten istemsiz olarak bir olumsuz enerji oluşuyor. Sen kendi kendine diyorsun ki herkes bunu diyor, o zaman ben başarısız, başarısız olacağım. Hayır. Herkes konuşur. Bu hayat senin, yaşayan sensin. Eğer ben başarısız olacaksam bu benim başarısızlığım. Bunu kabul etmem lazım. O yüzden senin hayatında olumsuz olan, seni kötü etkileyen, her konuda öne çıkıp yapacağın her şeyde seni iyi ya da kötü durdurmak isteyen her kim varsa şöyle yapıyorsun. Kenara gel. Hayatımızı ne kadar süreceğimizi biz bilmiyoruz. Yarın güne uyanmayacağımız ya da uyanacağımız belli değil. Aynı şekilde birden kötü olmayacağımız ya da vücudumuzda bulunan herhangi bir organımızın rahatsız olmayacağı, canımızın sıkılmayacağı, üzülmeyeceğimiz bunlar belli değil. O yüzden bu hayat senin ve her dakikasının, her saliyesinin, saniyesinin kıymetini bilmen gerekiyor. Üzülelim, herkes kötü enerji versin. Sen üzül, ben de üzüleyim. Hepimiz üzülelim. Nereye kadar üzüleceğiz? Bu hayat döngüsü, bu dünya bizim için. Dini olarak imtihan dünyası. Yaşamak zorunda hissedebilirsin kendini. Kötü hissediyorum yaşama. Hayır. Konuşulacak, söylenecek o kadar çok şey var ki sen iyiliği, güzelliği almalısın. Zaman denilen kavram su gibi ya. Hiçbir zaman bir su aynı yerinde kalmaz, akıp gider. Bu da seni ilerleyen zamanlarda üzer. Deneyimlerin, yaşadıkların, her şey o kısıtlı zamanlarda. Mutlu olduğun anları hatırla. Kötüleri düşüneceksek insanların yaşanmışlıkları çok fazla. Hepimiz kırıldık, incildik, üzüldük, ağlatıldık, kötü zamanlar geçirdik. Ama ne oldu? Bugün bir adım öndeysek, bir adım iyiysek bu kendi çabamızla. Tabii ki dini olarak, inanç olarak birçok konuda ilerlememize sebep veriyor Rabbim. O ayrı bir mesele ama ilk önce sen kendini toparlamalı, kötülükleri kenara atman gerekiyor. Bugün dediğim gibi 3 ayların başlangıcı, tüm dualarınız kabul olsun. Güzeli isteyin, iyiliği isteyin, her şeyi isteyin. İstemekten çekinmeyin. Allah diyor ki isteyin.
İsteyin. O yüzden enerji olarak da olumlu hissedin. Her şeyin iyi güzel olacağını düşünün. Kötü olacağını düşünürsek zaten kötülükleri yaşıyoruz. Hiçbir şey kalıcı değil. Her zaman gülemeyiz. Her zaman ağlayamayız. Her zaman sinirli olmayız. Ama bunları sonuna kadar yaşayıp değerlendirmemiz lazım. Sen olumlu enerjini ortaya koy. Her konuda ilerle. Kimse sana hüküm vermeye ya da herhangi bir şekilde yorum yapmaya hakkı yok. Tabii ki hakkı olan insanlar nedir? Reşit değilsindir, yaşın tutmuyordur. Birçok konuda senin iyiliğini düşünüp gerçekten sevenler vardır. Onlar ayrı. Ama sırf zaten hissediyorsun kötü olanın kötü olduğunu her türlü biliyorsun. Yaşanmışlıktan, deneyimden. Evet arkadaşlar, bugünlük konuşmam bu kadardı. Bence yeterli. Sizi çok seviyorum. Çok fazla burç fallarını, burç açılımlarını sormuşsunuz. Onu da söyleyeyim buradan. Elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum ama arkadaşlar ben doktora git gel yapıyorum. Biraz da yoğun bir gün, günler daha doğrusu bir günlük olan bir şey değil bu. Süreç yaşadığım için kendimi toparlar toparlamaz burçların kahve fallarına başlayacağız. Ondan sonra ilerleyen günlere, aylar için güzel açılımlar elimden geldiğince yapacağım. Hiç kuşkunuz olmasın. Şimdi geçelim artık Hacer'le Tarot kanalıma geçeceğim. Orada tarot kartlarına neler sormalıyız, ne şekilde cevaplar almak istiyoruz, neler yapmalıyız, anlamları nelerdir? Onları anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Açıklama bölümüne linki bırakacağım. Hacer'le Tarot kanalıma destek verirseniz sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Kalbinizi temiz tutun, ferah tutun, güzelliklere inanın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoş kalın, hoşça kalın. Benim canım ailem. İyi ki varsınız, unutmayın.